Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları bu yağmurlar. İçerim yanıyor yar yar yaram beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Bulutlar yarime selam söyleyin, kavuşma günümüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor.
Bakırçay Televizyonu olarak bugün Helvacı'dayız. Ee, Helvacı uzun zamandan beri aslında e, bölgede Bakırçay'da e, belediyelik olan, e, daha sonra e, Pergel Yasası diye bilinen yasa ile birlikte e, büyükşehir sınırları içerisine bağlanan ve Aliağa Belediyesi'ne bağlanan e, bir noktaya geldi.
Evet.
Şimdi bildiğim kadarıyla e, Helvacı'da e, üç tane ayrı mahalle muhtarlığı var.
Mahalle var.
Bu mahalle muhtarlıklarından bir tanesi de sizsiniz. Mimar Sinan Mahallesi muhtarısınız.
Mimar Sinan Mahallesi.
Biraz sizi tanıyalım. E,
Ya işte ben e, Mimar Sinan Mahalle Muhtarı Bayram Hakkı Sözen.
Neler yapıyorsunuz?
Muhtarlık dönemim altıncı dönem. Yaptığım iş daha önce terzilikti meslek. Üç çocuk babasıyız. İki kız bir oğlan.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Evet.
İşte işimiz bu, hizmet.
Ee, şunu öğrenmek isterim, öncelikle sormak isterim. Ee, altmış altı yılından bu yana Helvacı'da bir belediyelik kavramı vardı bildiğim kadarıyla.
Var.
Sonuçta e, eski başkan Hüseyin Şengün, ondan sonra Münir Bey, ondan evvel daha doğrusu.
Hı hı.
Yani belediye başkanlıkları e, açısından baktığımız zaman öncelikle şunu öğrenmek isterim. Bu yasayla birlikte e, Aliağa Belediyesi'ne bağlanmakla birlikte e, buradaki halk e, neler hissetti e, ve şu anki durum nedir? Yani halkın e, eski belediyelik dönemiyle bugünkü dönemi arasındaki bir farkı alabilir miyiz sizden öncelikle? Burada muhtar olarak e, bunu gözlemliyorsunuz sonuçta siz.
Vallahi şimdi biz gözlemliyoruz da eğer ki belediyelik olarak kalsaydı daha iyiydi.
Daha iyi diye.
Daha iyiydi. Çünkü neden daha iyiydi? İleriye dönük olarak da. Şimdi madem bu yasa çıktı, bağlanıyor. Burasını merkez belediye yapabilirlerdi.
Hı hı.
Bizim etrafımızda e, yakınımızda Türkeli beldesi vardı. İki mahalle.
Hı hı.
Üç mahallede burada beş mahalle. Bir de Şehit Kamal'de altı mahalle.
Hı hı.
Ne oluyordu? Buruncuk, Hatundere, Bozköy, Şehit Kemal. Bunlar da köy olurdu. Buraya bağlanırdı.
Hı hı.
Buranın ileri geleceği daha iyi olurdu. Çünkü e, TOKİ kurulabilir, evler, bir teknik üniversite kurulabilir, yurtlar yapılabilir.
Gelişim açısından
Ama şu durumda köyden de daha kötü bir durumda gidiyoruz.
anladım.
Şu durumda yani.
Vatandaş sıkıntı çekiyor mu yani? Mesela e, belediye olduğu dönemde burada yakın bir yerde belediyede işini görüyordu e, o dönemde Helvacı Belediyesi olarak.
Evet.
Şimdi Aliağa'ya gidiyor tabii olarak.
Alaya gidiyor tabii.
Aliağa'da işlemi. Yani o yönde bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Yaşıyor tabii.
E, zaman zaman yaşanıyordur herhalde mutlaka.
Yaşanmaz mı? Yaşanmaz mı?
Anladım.
Şimdi bir işe kendi elinin altında başka, bir de dışarı gidip gelmek yine başka yani.
Şimdi şey dikkatimi çekti. Buranın e, az önce de daha evvelden kayıt yapmadan önce sohbet ettik. E, Helvacı ismi e, şu an üç ayrı mahalle olarak görülüyor. Dışarıdan bakan insanlar, hani internetten sağdan soldan bakan insanlar Helvacı ismini ne bileyim ne kaymakamlığın internet sitesi kayıtlarında e, görebiliyor ne de diğer yerlerde. Yani bir Helvacı kimliğinden ziyade burada şu an Mimar Sinan Mahallesi var. E, Barbaros var.
Barbaros, Hayrettin Paşa, bir de Fatih Mahallesi.
Ve Fatih Mahallesi. Yani Helvacı nerede? Ee, yani e, şu an e, bu konuyla ilgili bir çalışma yapılıyormuş sanıyorum. Helvacı e, anlamında baktığınız zaman yani e, eski tarihe sahip olan bir yer burası sonuçta.
Evet, doğru.
E, birleşmesi mi gerekiyor? Tek mahalle olması mı gerekir sizce? Veya neler yapılabilir? Siz bu konuda bir şeyler
Vallahi şimdi ben de Helvacı'nın ismi yaşaması için buranın tek bir yaşatmak gerekliliği varsa tek bir mahalle olması gerekir.
yani yaşatmak gerekliliği var sanıyorum, değil mi? Hı hı.
Tek bir mahalle olması gerekir diyorsun.
Tek bir mahalle olması gerekir. Çünkü öyle olması gerekir.
Evet. Çünkü eski bir tarihi olan bir yer burası bildiğim kadarıyla.
Evet.
Biraz tarihinden bahseder misiniz? Yani bu helvacı, e, helvacı dede derler. Yani e, o konuda biraz, biraz bilgi verin. E,
Biraz sen biliyorsun o şeyi belediyeden.
biraz sizi de tanıyalım bu arada.
Yok sen belediyeden, hayır bak belediyeden biliyorsun, sen biraz şey yap o konuda.
Evet.
Şimdi eskiden bir helvacı dedim.
Öncelikle ben sizi bir tanıyayım.
Heh.
Ben e, Aliağa Belediyesi helvacı biriminde çalışan Zabıta Erşan. Şimdi eskiden e, burada bir helvacı dedemiz vardı.
Memnun oldum. Evet.
Eskiden yerleşim bizim üst taraflarda, üst bölgelerde, dağın eteklerinde falandı. Bu eskiden burada balçıkmış. Çok tarihi eski. <clears throat> Bu Umurlu dediğimiz mevkide helvacı dedemiz varmış. Şimdi burada orada yılanlar çokmuş. Vatandaş orada eskiden yılanlar çok olduğu için yılandan duramamışlar. Helvacı dede de burada yukarıda yerleşmiş daha önceden. Helva yapıp oraya gönderip orada satıyormuş bu helvaları.
Evet.
İşte oraya gelip bir de gelip bir de satarken demişler ki buradaki halk, ya orada yılan, işte biz burada yılandan duramıyoruz. Orada yılan yok mu? Helvacı da yok demiş. Benim olduğum bölgede yılan yok. İşte yılanlardan korkudan millet üst tarafa göçmüş, yerleşmiş.
Oraya göçmüş herhalde anladım.
Buraya, buraya göçmüşler yani.
Buraya yani. Şu anki bulunduğumuz yer mi?
Yani bu, yani evet buraya göçmüş üst bölgeden.
Bir yönde yani.
Zaten yerleşim bizim en eski yerleşim üst bölgede.
Evet. Aha.
Bunu da şey, oraları da çekebiliriz ileride vaktiniz varsa yani.
Yukarıdaki cami dediğimiz bölgelerde. Yani şimdi vaktimiz varsa onun çekim de yapabiliriz oraları.
Tamam.
İyi olur. İşte oradan başlamış yerleşim yavaş yavaş aşağı kaya kaya gelmiş yani. Şu anki durumunu aldı.
Şu anki durumunu almış ve böyle bir tarihçesi var.
Evet. İşte dede de ölünce helvacı dede, helvacı dede derken helvacı ismi kalmış bize.
Ama böyle bir geçmişi var yani. iki yüz elli üç yüz değil mi?
üç yüz yıllık bir geçmişi var.
üç yüz
üç yüz yıla yakın bir
Var.
yıllık bir geçmişi var.
geçmiş var. Ben o yüzden yani özellikle bunun üzerine durmaya gayret ettim konuşma içerisinde.
Evet. Evet.
Yani helvacının kendine ait bir hem bir belediyelik anlamında
Hı hı.
Hı hı.
kimliği var hem de bir tarihçesi var. Yani
Tabii
Evet.
üç yüz yıldan bahsediyorsunuz.
tarihçesi var.
Tabii.
Ee, hani o yüzden ismin yaşaması çok önemli diye düşünüyorum ben.
Evet. Yaşaması önemli. Evet, evet.
Valla benim düşüncem, görüşüm o.
Ee,
Bu ismin yani yaşaması için buranın tek bir mahalle olup Helvacı olaraktan bütün dünyada bilinmesi yani.
Tek bir mahalle. Ala, Ala Belediyesi Helvacı Mahallesi olarak tek bir mahalle, tek bir muhtar.
ha, bu konuda bir girişim yapılıyor mu şu an?
Çok çok daha iyi olur.
Var mı?
Valla işte artık bu döneme yetişmez de önümüzdeki seçim döneminde yapılmasını biz de istiyoruz yani.
Yapılabilir diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Çalışmalar var o konuda.
Bayram nasıl geçiyor Helvacı'da? Biz böyle bayramda geldik de hani bir belki bir bayram rengi yakalarız diye. Neler yaparsınız bayramlarda muhtarım? Siz daha iyi bilirsiniz.
Vallahi o eski <laughs> o eski bayramlar, o eski bayramlar yok.
Buradaki vatandaş e, var mı? Kaldı mı bayramlar? Yani evet.
Eski bayramlar yok. Mustafa'nın da dediği gibi
Yani biz böyle daha böyle metropolde yaşadığımız için biraz özlemimiz o yani.
eskiden eskiden mesela bizim gençliğimizde diyelim, mesela bizim genç yaşlarımızda dediği gibi böyle şu mahallenin şu sokağında bir yerinde salıncak kurulu.
Evet.
Kızlar, oğlanlar giderler orada sancaklara binerler veya gıcır göbek deriz.
Gıcır gıcır.
Ağaçtan yapılır.
Evet.
Onlara giderler.
Öyle geçer.
Salıncaklara mı biniyorlardı?
Evet. Bir de o gıcır göbeklerine bile biniyor yani.
Ne güzel. Bir mesire yeri gibi bir yer yani.
Mesire yeri, evet.
He.
Bayrama özel bir mesire alanı gibi oluyor.
Şimdi bir iki yerde her mahallede kurulur o mesela.
Aha.
O urganlara da çan asılır. Deve çanı, koyun çanı. O sallandıkça böyle öter, sesi ileriden duyulur.
Oo süper. Oo. <laughs>
Ondan sonra ha burada sancak varmış, hadi oraya gidelim. Böyle yani.
Ne şahane. E yok mu şu an?
Çekmek amaçlı.
Yapılmıyor mu bunlar yani?
Şu anda yok.
Anladım.
Onlar yok yani.
Anladım. E niye kalmadı bunlar yani? İnsanlar artık yaşam derdine mi düştü? Ekonomi derdine mi düştü?
Vallahi biraz da öyle, biraz da ne bileyim artık büyüdükçe modernleşmiyoruz, ne oluyoruz?
Yani.
Onlar kalkmaya başladı. Kalktı da zaten.
Peki düğünlerde var mı hala o gelenekler? Burada yapılan düğünler vardır. Yerel e, Helvacı'da yapılan düğünler.
Vardı gene eskisi gibi değil. Eskiden burada iki düğün olurdu. Bir ön düğün derler, bir de mesela diyelim ki salı gün başlar, cuma günü akşama biter.
Evet, evet. Normal bir
Öbürkü de cuma günü başlar, pazar gün biterdi yani. Üç gün.
Hı. Üç gün süren düğünler.
Üç gün, üç gün süren bir düğün yapılırdı. Şöyle yapılırdı. İlk başlangıçta başlar. O gün akşam pekler olur. Ertesi gün yemekler yenir. Kına karısı derler. O eve hem takı yapılır o gün.
Aha.
Kız evinden gelirler. Erkek evindekini alırlar, çalgılarla giderler. Orada hem takı yapılır, hem yemekler yenir. Pazar günde eğer bazı kişilerin vakti iyiyse eğlence yaparlar. Davulla da gelin almaya giderler.
Evet.
Şimdi bunların hepsi kalktı artık.
Onlar kalmadı yani.
Bunlar şimdi modern düğün salonunda.
Modern hale aldı. Göç alıyor mu Helvacı? Ne bileyim dışarılardan gelen insanlar e, açısından bakarsak.
Alıyor. Alıyor. Alıyor.
Yabancılar geliyor mu? Hiç böyle ne bileyim yabancı gelin alıyor mu köyün delikanlıları ya da işte böyle şeyler falan.
Yok, pek yabancı gelmiyor da. Yabancı gelmiyor pek. Yani yurt dışından gelen pek yok yani.
Anladım. Ama göç alıyor anladığım kadarıyla.
Göç alıyor, evet.
Aliağa çünkü sanayi kenti.
Evet, evet.
Doğal
Evet, göç oluyor.
Sanayi
olarak en yakın.
Evet.
Peki bu taraf sen nasıl düşünüyorsun? E, Helvacının geleceği yani biz e, sonuçta bir e, helvacı olarak e, Bakırçay'da herkes helvacı olarak bilir bu bölgeyi. Ne düşünüyorsun? Yani e, özellikle buradaki yaşayan insanlar açısından bakarsak olaya gerek e, bölgedeki istihdamdan yararlanması açısından yani iş ortamlarından yararlanması. Çünkü Aliağa bir sanayi kenti. Büyük ihtimal burada yaşayan insanlar da ya çiftçilikle uğraşıyor ya da e, Aliağa'daki iş
Tabii.
Çalışıyor. İş yerlerinde.
yerlerinde e, istihdam oluyorlar. Ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Yani şu an işsizlik nasıl peki e, şeyde e, burada var mı işsizlik yok mu? E, gelir seviyesi nasıl?
Vallahi işsizlik pek hani var da denmez, yok da denmez yani orta.
İkisinin ortasında bir yer.
Orta çünkü bayağı çalışan var.
Hı hı.
Bayağı emekli var. Eğer çiftçiliğe bakarsan çiftçi ölmüş durumda.
Evet, esas önemli olan konulardan biri de bu bildiğim kadarıyla.
Çiftçi ölmüş durumda çünkü para kazanamıyor.
Çiftçi şeyler ağır, maliyet yüksek, kazandığı para düşük. Eğer bu sanayi olmayıp da mesela bu gençler çalışmasa, çoğu da emekli olmasa bayağı sıkıntı çok.
Hı hı. Sıkıntı bayağı çok diyorsun.
Çok yani.
Anlıyorum.
Hayır.
Helvacı'da neye ekilip ne biçiliyor şu an? Yani şu anki durumda baktığınız zaman
Şu anda mısır var, pamuk var, domates var, bağcılık var, zeytincilik var. Hı hı.
bunlarla şu an çiftçilik, e, tarım yapılıyor.
Meyvecilik pek o kadar bizim burada şey değil yani, gelişmiş değil.
Hava şartlarından dolayı pek meyvecilik olmuyor.
Anladım.
Bir de bu fabrikaların bayağı zararı var.
Tozu.
Nasıl peki etkisini görüyor musunuz şu an fabrikaların?
Var.
Yani e, özellikle bu demir çelik sektörü size çok yakın.
Etkisi var yani. Var.
E,
Şimdi hatta bir de bu termik santral şey var. Biz biz geçenlerde işte Alma, Almanya'ya Almanya'ya gittik.
evet, gündemde olan bir konu biliyorsunuz. Muhtarların da bu konuda <laughs> evet. Evet.
Ama oradaki gördüğümüz gibi burada da aynı yürürse hiçbir zararı yok.
Hı, anladım.
Yani benim gördüğüm kadarıyla. Ama aynı bu fabrikalar gibi yaparlarsa, denetim düzgün olmazsa o zaman olur.
Olursa diyorsunuz, diyorsunuz ki çok daha herhalde zararı olur.
Olur.
Anladım. Ee, yani tabii modern bir tesis olursa, çevreye de duyarlı bir tesis olursa
Hı hı. İnanıyorum yani ona olacağına inanıyorum yani.
İnşallah tabii ki inşallah.
Heh.
Yani sonuçta burada herkes
Ama şimdi bizi götüren Petkim, Petkim'in kurduğu şeyde belki olur ama öbürlerinde daha beş tane daha kurulacak diyorlar. Yedi tane diyorlar.
yedi toplamda yedi söyleniyor da tabii yani e, yedisi birden kurulduğu zaman burada ne olur onu da biraz hesaba katmak, denetlemek gerekir geliyor tepkili.
He. Yani halk biraz o yönden tepkili.
Çünkü bildiğim kadarıyla sizin herhalde e, en çok rüzgar açısından bu toz toprak veya işte o e, zehirli olan şeylerin çoğu bu bölgeye doğru kayıyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Menemen Ovası tarafına doğru geliyor yani bildiğim kadarıyla.
O tarafa kayıyor.
Ee,
Şimdi zeytin sıyırmaya gittiğiniz zaman zeytinler simsiyah tozdan, cüruftan geçilmiyor, demir cürufundan.
öyle mi?
Tabii. Her sene zeytin aldığımız ağaçlardan artık alamıyoruz.
Öyle bir durum var diyorsun.
Tozdan, topraktan o tomurcak döneminde, çiçek döneminde hepsi dökülüyor yani o toz topraktan dolayı.
Şimdi eski, eski eskiden bu fabrikalar yok yani biz hep zeytin sıyırı tertemizdi yani. Mesela git burada iki saat zeytin sıyır, her tarafın toz toprak ballık olur.
Sanki yani zeytin sıyırmaktan değil de demir çelik fabrikasında çalışıp da gelmiş gibi olmaktan geliyor.
Çalışıyormuşsun gibi böyle bir şey var yani.
Evet.
Peki muhtarım şu an e, sizin bulunduğunuz mahallenin nüfusu kaç? E, genel olarak da size sorayım yani buranın nüfusu ne kadar oldu?
Şimdi benim mahallenin nüfusu esasında bin dört yüz yetmiş kişi falan.
Veya siz de biliyorsunuz, siz de cevap verirsiniz. bin dört yüz yetmiş civarında. üç mahalle şu an toplamda kaç?
Üç mahalle dört bin yedi yüz falan yani. dört buçuk, dört buçuk, dört buçuk, dört bin yedi yüz mesela hani.
dört bin yedi yüz. Toplam Helvacı'nın nüfusu dört bin yedi yüz yani. Yani nüfusa da hemen hemen bütün mahallelere eşit vaziyette dağılmış vaziyette yani.
Abartmaya gerek yok yani, aynı yani.
O civarda seyrediyor.
Aşağı yukarı iki mahalle bize, biraz Fatih Mahallesi büyük.
Hı.
Ondan sonra biraz benimki geliyor. Ondan sonra en son biraz Barbaros geliyor ama aşağı yukarı denk yani.
Yani ortalamayı vurduğunuz zaman nüfus sayısı üç mahalle eşit.
İşte geçenlerde anket vardı. Biz o anketleri doldurduk.
Hangi anketten bahsediyorsunuz? Birçok anket yapılıyor.
Yani bu şeydi.
Yerel yönetimlerle mi ilgili?
Yani muhtarlıkların bir birleştirilmesi, kaldırılması, bilmem ne konularda bazı şeyler soruyor.
Ha evet, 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 evet. Onunla ilgili bir anket.
He.
Evet.
Hatta ben o zaman dedim yani bir mahalle kaç bin nüfustan sonra olması lazım. Yani kaç bin? En az beş bin.
Olmasın dedim ben. Çünkü dediğim gibi burada mesela bin beş yüzlük, bin kişilik bir mahalle var.
Mahalle
Seçmenli iki yüz elli kişilik olan bir mahalle var. E olur mu bunlar ya? Bunlar kalkması lazım.
olmaz tabii. Evet.
Ben onun için dedim burası bir tek mahalle olması.
Çok rasyonel bir şey değil tabii. Evet.
Bir de işte dediğim gibi helvacının isminin unutulmaması.
Yani bu konu üzerine çok durmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani
Önemli bir konu yani.
bence çok önemli bir konu. Yani eee,
Şimdi orada bir de şey vardı. Mesela ilkokul mezunu olsun, şöyle mezun olsun, muhtar olacak. En aşağı, en az lise mezunu olması gerekiyor. Bir muhtar.
evet, evet.
En az. Çünkü gelen yazılara cevap verebilmesi için, bilmem ne yapabilmesi için,
Artık her şey bilgisayar ortamında olduğu
Gerekli
katılım olması
için.
değil.
için tahsil şart.
Peki Büyükşehir'de burası devrolduktan sonra, Aliağa'ya geçtikten sonra yatırımlarla ilgili bana biraz bilgi verir misin? Neler yapıldı burada? Ee, eski başkan kendine göre bir şeyler yapmaya çalıştı. Hüseyin Şengün en son belediye başkanımız olmuştu.
Vallahi şimdi başkanların hepsi buraya belediyelik olduktan sonra mesela
Ee, Münir Bey zaten bildiğim kadarıyla şu an Aliağa'da zaten şey e, görevli.
ilk belediye olduktan sonra burada her başkan her dönemde kendine göre iyi veya kötü bir şeyler yaptılar yani.
Şayan. Mutlaka.
Heh, mutlaka yaptılar yani. Ha burada büyükşehire geçtikten sonra olan bizim bir e, düğün
O ha, ne oldu yani artı e, bir şeyler yaptılar mı?
Düğün salonu.
çok amaçlı şeyimiz var.
Çok amaçlı spor salonumuz oldu. Yani Büyükşehir'den.
Orası orası yapıldı. Ondan sonra halı saha yapıldı, saha yapıldı. Başka var mı öyle büyük bir şey yapılan?
Yani Büyükşehir'den başka aldığımız bir hizmet yok. Yani ova yollarımız
Öyle aldığımız başka bir hizmet yok.
Talepler, talepleriniz neler yani?
oldu.
Ne istersiniz e, muhtarlık olarak ya da siz muhtarlarla diğer muhtarlarla da görüşüyorsunuzdur. Yani buraya yapılması gereken şeyler neler?
Ya biz
Ee, var mı bir isteğiniz?
ilk önce bir lise istedik. Yani daha önce de istedik.
Şeysi.
Belediye Hüseyin Şengül döneminde de istedik.
Evet.
Gene de istiyoruz yani. Bunu biz gene de istiyoruz yani lise veyahut da bir teknik üniversite, bir öğrenci yurdu. Çünkü ulaşım var. Metro var artık.
Evet, çok e, mukabil düzeyde gayet şey yani.
Sonra bir TOKİ evlerinin olmasını istiyoruz. Çünkü evsiz olan da çok var.
Aliağa'da TOKİ evleri var tabii ki doğal olarak da.
Var.
Burada da olmasını istiyorsunuz.
Burada da olmasını istiyoruz. Çünkü buradakilerin de hani ihtiyaçları var o evlere.
Evet. Ee, lise tabii ki bence çok önemli bir konu. Ee, sonuçta beş bine yakın nüfusu olan bir yer, bir bölge burası.
Tabii.
Ee, şu an herhalde insanlar, çocuklar burada okulu Aliağa'ya gidiyorlar.
Ali taşımalı sistemde.
Ağırlıklı olarak herhalde bildiğim kadarıyla.
Bu dört çarpı üç şeyine geçildiği zaman yani okulda muhakkak buraya bir lise olması şart yani.
Evet,
Şimdi sen e, sekizinci sınıfı buradan bitir, kalk Aliağa'ya git. Olur mu?
evet. Bu çok önemli.
Bu madem bu şey geldi, burada olması lazım.
Anladım. Şöyle bir özetleyelim. Gündeminizde muhtarlık olarak sizin ön plana çıkartmak istediğiniz şeylerden bir tanesi, taleplerinizden biri lise talebi özellikle olmasını istiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Ee, bu helvacının ismi konusunda bilmiyorum fikir birliğiniz var mı ya da konuşuldu mu kendi aranızda? Yani bence o da çok önemli bir konu. Ee, Bunun dışında e, altyapı anlamında sıkıntılar var mı? E, altyapısı, e,
Nasıl?
Kanalizasyon için.
kanalizasyon, yoldur, şudur budur falan.
Vallahi şimdi altyapıda pek sıkıntı yok. Yani çeş-, e, su şebekesi değişti. Bir de şey değişecek. Kanalizasyon onu da değişecekler diyor.
Kanalizasyon sistemi.
Şu anda var da yeterli olmayan yerler de var yani. Olmayan yerler de var.
Bayram nasıl geçiyor peki muhtarım? Bayramlaşmaya gelenler oldu mu size? Ne bileyim Ala'dan, şeyden, partilerinizden, şeylerden gelenler vardır herhalde. Olmuştur diye tahmin.
Vallahi biz yerimizde olmadığımız için bilmiyorum. Pek, pek gelen olmuyor.
<laughs>
Tebrikler geliyor da.
Tebrikler geliyor.
Mutlaka gelir tabii.
Tebrikler geliyor. Bizim, bizim bir de partiyle alakalarımız yok bizim.
Cep telefon mesajları geliyor.
Ha partim, hayır partimiz bellidir.
Yok ben genel konuştum zaten partiler derken bayram olduğu için gelir insanlar o yüzden.
Part, partimiz bellidir ama hiçbir partide kaydımız yoktur.
Ee, anladım, anladım. Ee, son olarak sizin söyleyebileceğiniz şeyler var mı? Burada mesela tarihi eserler var mı? Cami, eski cami şey olarak böyle dile getirilmesi, restorasyona ihtiyacı olan
Vallahi yukarıda bizim tarihi bir camimiz var. Dediğimiz gibi bir de o dedenin olduğu yerler var tarihi. Bir de mezarlıklarda değil mi o çok eski, çok orada hatta paşalardan mı geldiler yani?
Mezarları çok çok tarihi mezarlarımız var yani. Paşalar, evet. Çok paşalardan.
bayağı eski paşalardan falan mı?
Anıtlar Kurulu'ndan geldi. Orayı şu anda onayladılar yani.
Paşalardan orada yatan varmış yani.
Anıtlar Kurulu.
Ben de daha bu sene öğrendik yani.
Şimdi bundan üç ay önce bir Anıtlar Kurulu'ndan arkadaşlar geldi buraya. Bizim mezarımızı gezdirdik onlara. Çok tarihi taşlarımız var. Hepsi eski yazılı, Arapça yazılı. Yani bu şu anda onaylandı. Anıtlar olarak onaylandı yani. Tarihi eser olarak, evet, şu anda tarihi eser olarak onaylandı ve koruma altına alındı şu anda.
Öyle mi? Tarihi eser olarak
Resmi anlamda belediye çalışma yapıyor.
hayırlısı olsun inşallah hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz
Şey değil.
Rica ederim.
bilgiler için. Bakırçay T V adına çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Vallahi biz de size teşekkür ederiz böyle bir şey yaptığınız için yani.
Çok sağ olun. Bayram günü böyle bir bayramla ilgili bir
İyi oldu.
Hayır, e, daha önce mesela şeyimiz olsaydı daha başka olurdu mesela.
program yapalım istedik.
Şimdi üç muhtar bir olaraktan şey yapardık.
E, inşallah.